Şu ana kadarki videolarımızda lojistiğin bir malzemenin üreticiden tüketiciye ya da son kullanıcıya gidene kadar ki tüm süreci kapsadığını, tüm sürecin birbiriyle bağlantılı elementlerden ve faaliyetlerden oluştuğunu anlatmıştık. Bir üretici için ürününün hem reklamasyon, hem kalite, hem de ambalajlama şekli ne kadar önemliyse bu ürünü son tüketiciye ya da son kullanıcıya ya da müşterisine ulaşana kadarki lojistik sürecin kalitesi de o kadar önemli. Ürününüzün ve şirketinizin marka kalitesini sergilemiş olunan lojistik operasyonel performans da bir o kadar etkilemekte. İstediğiniz kadar iyi bir kaliteli, çok daha faydalı, rakiplerine göre çok daha avantajlı bir ürün üretin. Lojistik operasyonu kötü olduğu sürece ve müşterinize eksik, hasarlı ya da buna benzer olumsuzluklarla teslim edildiği sürece müşterinizin gözündeki ürün ve marka algınız yerle bir olacaktır. Bu nedenle lojistik, lojistik profesyonelleri kadar ne kadar önemliyse dış ticaret personelleri ya da dış ticaret profesyonelleri açısından da o kadar önemli. Şu ana kadarki tüm videolarımızda lojistiği lojistikçiler gözünden anlatmaya ve lojistikçiler için lojistiğin hem anlamını hem gelişmesini hem de bu anlamda oluşabilecek girişimlerde hangi yollardan devam edilmesi gerektiğine dair kısa videolar çektik. Bu videomda ise lojistiği gelin diğer partner olan dış ticaretçiler gözünden bakalım ve onlara lojistikle ilgili mümkün mertebe püf noktaları iletmeye çalışalım. İyi seyirler. Ürününüz hazır. Müşterinizle gerekli anlaşmaları yaptınız. Umarım iyi de bir para kazandınız. Şimdi sıra ürününüzü müşterinize teslim etme noktasına geldi. Gelin dilerseniz kaliteli bir lojistik hizmetin nasıl alınabileceğini, size faydalı olarak nasıl bir lojistik tercih yapılabileceğini maddeler halinde inceleyelim. Bu maddeleri birden 10'a kadar sıralamış olmam bu maddelerin sadece 10 tane olduğu anlamına gelmiyor. Bunu çok çok daha fazla şekillendirebilir, çok çok daha fazla arttırabiliriz. Ama temelde lojistik operasyonu ya da lojistik firması seçerken ya da malzemenizin lojistik bir operasyonla gönderilmesini planlarken ya da gerçekleştirmek isterken bu maddelerde anlatacağım şeylere biraz daha kulak verirseniz, biraz daha özen gösterirseniz sanırım ortada çok çok da büyük sıkıntı olmadan gerçek bir lojistik operasyonu tamamıyla ve kaliteli bir şekilde gerçekleşmemesi için hiçbir neden ortada kalmayacak.
Lojistik operasyonel firma ya da hizmet seçimi yaparken söyleyebileceğimiz birinci madde, alanında uzman firmalarla çalışın. Özellikle birçok farklı lojistik hizmet sağlayıcı ya da forwarder firma piyasada hizmet vermekte. Özellikle forwarder firmalar karayolu, denizyolu, havayolu, demiryolu gibi ya da multimodal ya da kombine taşımacılık gibi birçok farklı taşıma türlerinin üzerinde hizmet verebilmekte ve bunları müşterilerine hizmet olarak sunabilmekte. Ancak şunu unutmamak gerekir ki dünyanın en büyük forwarder firması ya da en büyük lojistik firması olsanız da her alanda, her bölgede, her noktada aynı kalitede hizmeti verme şansınız ya da aynı etkinliği gösterme şansınız yok. Belli noktalarda belli firmalar belli alan ve belli konumlarda çok daha hızlı, çok daha pratik, çok daha kaliteli hizmet verebilmekte. Bununla beraber müşterilerine sunacağı imkanlar da bir o kadar fazla olacaktır. Örneğin karayolu operasyonu ile ilgili Balkan ülkelerini gerçekleştireceğiniz bir ihracatınızda birçok farklı alternatif bulabileceğiniz gibi ki aşağı yukarı birçok firma zaten o bölgeye hizmet vermekte. Ancak ağırlığını o bölgeye vermiş firmalarla çalışmanız sizi diğer rakiplerinize göre bir adım daha önde başlatacaktır. Çünkü yaşanabilecek her türlü sorun, oluşabilecek her türlü problemi bu firmalar düzenli olarak o bölgede çalıştıkları için ya önceden kestirebilmekte ya da böyle bir sorun olabildiğinde çok çok daha pratik bir şekilde sorunun çözümüne yönelik adımlar atabilmektedir. Yine söylemek isterim ki evet, marka kalitesi, marka bilinirliği lojistik servis sağlayıcı seçerken ne kadar önemli olsa da alanında ve özellikle bölgesinde uzman lojistik firmalarını seçmeniz ve onlarla beraber bu süreci yönetmeniz size çok daha fazla artı sağlayacaktır. İkinci maddemiz, göndereceğiniz ürünün paketlemesini tercih edeceğiniz taşıma türüne uygun hale getirin ve uygun halde gerçekleştirin. Buradaki kasıt şu: karayolu, havayolu, deniz yolu ya da demiryolu farklı taşıma araçlarını kullandığı ve farklı taşıma türlerinde hizmet verdiği için, farklı hava koşullarında hizmet verdiği için göndereceğiniz malzemenin paketlemesinin bu taşıma türüne uygun olması gerekir. Örneğin deniz yoluyla gerçekleştireceğiniz bir taşımada konteyner içerisinde gidecek malzemenizin öyle ya da böyle hava şartları ve bulunduğu ortam dolayısıyla neme maruz kalacağı kaçınılmaz bir gerçektir. Neme maruz kalabilecek bir malzemenin paketlemesi ona uygun yapılmadığı durumda malzeme ne kadar kaliteli olursa olsun paketlemeden dolayı tam koruma sağlanamayacağı için belki gittiği noktaya hasarlı ya da ürün kalitesi bozulmuş şekilde ulaşabilir. Ya da bir başka türde örneğin hava yoluyla bir sevkiyat gerçekleştireceksiniz ve bir ihracat gerçekleştireceksiniz. Havayolu taşımacılığında kargo uçakları her ne kadar kullanılsa da belli alanlarda ve belli bölgelerde genellikle ticari yolcu uçakları kullanılmakta.
Örneğin dünyada en çok kullanılan iki uçak türü olan Boeing ve Airbus'un kabin kapı yükseklikleri ve kabin kapı genişlikleri özellikle kargo için farklı olmakta. Boeing'de hizmet verilen bir noktaya Boeing'in sığmayacak yükseklikte bir paletle malzeme göndermeye kalktığınızda hem gecikmelere yol açacak hem paleti belki değiştirmek ya da bozmak zorunda kalarak ekstra bir masrafa da girebileceksiniz. Bu noktada servis sağlayıcınız, lojistik servis sağlayıcınız sizi zaten bu noktada uyaracak ve bu yönde uyaracaktır. Ancak yapacağınız paketleme türünün tercih ettiğiniz ve seçmiş olduğunuz lojistik taşıma türüne ve bölgeye göre uygun olmasına özen göstermelisiniz. Bu noktada belirtmek istediğim üçüncü temel maddemiz, unutulmamalıdır ki parsiyel taşımacılık her zaman komple taşımacılıktan daha pahalıdır. Ürününüzü sattınız, müşterinizle gerekli anlaşmaları yaptınız. Müşteriniz sizden ürünü CPT ya da DAP şeklinde kapısına kadar ya da orada herhangi bir depoya kadar teslim etmenizi istedi. Ve sattığınız ürünle beraber ürünün maliyetinin üzerine nakliye, gümrükleme, sigortalama gibi maliyetleri de eklemeniz gerekmekte. Sattığınız ürünün birim maliyeti, lojistik birim maliyetini full bir konteyner, full bir araç üzerinden gerçekleştirir ve birim maliyeti buna göre hesaplarsanız parsiyel yapılacak yüklemelerde ya da lojistik sektöründe geçen şekilde parça şeklinde yapılan yüklemelerde birim maliyetiniz full bir araca, full bir konteynere göre olan maliyetten çok daha yüksek olacaktır. Genelde dış ticaret profesyonelleri bu konuyu bilmekle birlikte full bir araca sığdırabileceği malzeme ya da ürün miktarını belirleyip onun sayısını full aracın fiyatına bölüp birim maliyet çıkarmakta ve parsiyel yüklemelerde de aynı birim maliyet üzerinden gitmesini talep etmekte ya da sağlamaya çalışmaktadır. Ancak günümüzde dünyanın her noktasında parsiyel araçlar, parsiyel konteyner gibi, parsiyel tır gibi araçlar full araca göre daha zahmetli, daha süre anlamında teslimat süreleri uzun ve bununla beraber içerisinde birçok farklı firmanın ya da müşterinin malzemesi olduğu için her türlü beklemeye, takılmaya müsait olduğu için bu noktada ya da varış noktasında bir depo kullanılarak ufak depodan ufak araçlarla son teslimatın yapılması gibi konularda maliyeti arttırıcı kalemleri içinde barındırdığı için parsiyel yüklemeler her zaman full araç yüklemelerine göre daha pahalı olmaktadır. Lütfen ve lütfen parsiyel yükleme yapacağınız durumlarda full Araç ya da full konteynerda yapacağınız birim maliyete göre hesap yapmayın ve parsiyelin daha yüksek, daha maliyetli bir taşıma türü olduğunu asla unutmayın. Yine parsiyel yüklemelerle ilgili de şu noktayı özellikle belirtmek isterim. Genelde full ya da komple yapılan yüklemelerin piyasa fiyatları 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Firmalar arasında 50-100 euro ya da dolar taşındığı ülkeye ve ödenilen navlun türüne göre değişmekle birlikte parsiyelde de böyle bir bedel mutlaka mevcuttur. Metreküp başı ya da tır için kapak başı dediğimiz şekilde. Ancak parsiyelde şöyle bir durum var. Parsiyel araç her hafta düzenli olarak çıkan bir parsiyel araç için konuşuyorum. O anda eğer araç tam anlamıyla dolmadıysa ya da aracın dolmasını beklemek için nakliye ya da lojistik sağlayıcı firma bekliyorsa ve sizin malzemeniz, göndermek istediğiniz malzeme aslında o boşluğu tam olarak dolduruyorsa ya da o boşluğun dolmasında çok büyük bir fayda sağlıyorsa, piyasadaki standart parsiyel fiyatlara göre ya da parsiyel birim fiyatlarına göre o anda lojistik hizmet sağlayıcınızdan daha uygun bir rakam alma ihtimaliniz de çok yüksek. Bu noktada müşterilerime ve özellikle dış ticaret profesyonellerine verdiğim tavsiye şudur ki komplelerde 3 aşağı 5 yukarı fiyatlar belli olduğu için servis sağlayıcınızı rahatlıkla seçebileceğiniz durum varken parsiyellerde özellikle her parsiyel yüklemenizde mümkünse her seferinde bir teklif almanız şeklinde. Burada aleyhinize oluşacak dememdeki kasıt şu ki parsiyel bir araca genel bir birim fiyatı almak istediğinizde servis sağlayıcınız aracı boş kabul edecek ve boş kabul ettiği aracın fiyatlandırması üzerinden size fiyatlandırma yapacaktır. Ancak bu araç içerisindeki diğer malzemelerde yaşanan karlılıkları bilemeyeceğiniz için son dakikada ya da malzemeniz hazır olduğu dakikada alacağınız teklif daha önce almış olacağınız birim tekliften çok daha uygun hale de gelmiş olabilir. Bu nedenle parsiyel yüklemelerinizde mümkünse her yüklemede yükünüzün özelinde ayrı bir teklif almanız sizin kazancınıza ve menfaatiniz olacaktır. Dördüncü maddemiz yine parsiyel yüklemelerle ilgili bir madde. Unutmayın ki parsiyel yüklemelerde hasarlanma oranı komple ya da full yapılan yüklemelere göre çok daha fazladır. Bunun da nedeni çok belli. Birçok noktada elleştirme durumunun ortaya çıkmış olması. Örneğin Türkiye'deki şehrinizden Almanya'daki bir müşterinize parsiyel bir yükleme gerçekleştireceksiniz. Parsiyel yükleme için öncelikle İstanbul'da ya da Ankara'da ya da İzmir'de büyük bir şehirde çıkış yapacak bir depoya malzemeyi göndermeniz lazım. Fabrikadan yüklettiğiniz birinci elleştirme. Fabrikadan depoya gitti, depoda indirildi ikinci elleştirme. Depoda taşımayı gerçekleştirecek ana araca yüklendi. Üçüncü elleştirme. Ana araç Almanya'daki kendi deposuna malzemeyi teslim etti ve araçtan indirildi dördüncü elleştirme.
Depodan ufak bir araçla malzeme son taşıma noktasına gidildi. 5. elleştirme, ufak aracı yüklenmesi ve ufak araçtan indirilip müşterinize teslim edilmesi 6. elleştirme. Bu kadar çok elleştirmenin olduğu noktalarda eğer ki malzemeniz paletli değilse, yani forklift gibi araçlarla rahat bir şekilde indirilip bindirilemiyor ve insan gücü özellikle kullanılan malzeme türlerindense hasarlanma riskinin çok daha fazla olduğunu mutlaka aklınızdan çıkarmayın. Bu nedenle de hasarlanabilme ihtimali olan her türlü malzemede, özellikle hasarlanma ihtimali yüksek olan her türlü malzemede mümkünse kapınızdan yükleyip müşterinizin kapısına kadar teslim edecek direkt servislerle parsiyel taşımacılığı gerçekleştirmeye özen gösterin. Verebileceğimiz tavsiyeler anlamındaki 5. maddemiz her zaman en ucuzu aramayın. Buradan kasıt şu. Özellikle Türkiye piyasasında yüz binlerce dolarlık ya da euroluk ihracat gerçekleştiren firmalar için lojistik süreçlerdeki belli noktalar, nakliye gibi, sigorta gibi ya da gümrükleme gibi noktalar genel itibariyle angarya ve ekstra yük gibi hissedilmekte ve böyle görülmekte. Bu nedenle yüz binlerce euroluk bir malzeme taşıtan bir firma yeri gelip 25 euro, 50 euro gibi ufak karlarla daha ucuza taşıtmanın kendisine kar olduğunu düşünmekte. Ancak gelip görün ki daha sonra başına gelebilecek ekstra masraflarla aslında astarı yüzünden pahalı hale geliyor. Müşterilerime hep aynı soruyu soruyorum. Bu taleple gelen müşterilerime. Siz en ucuz evde mi oturuyorsunuz? Hayır. En ucuz arabaya mı biniyorsunuz? O da hayır. Peki bu kadar büyük meblağlı malzemeler gönderirken neden en ucuz sadece kriteriniz oluyor? Evet, ucuzluk hepimiz için geçerli. Hepimizin beklediği, talep ettiği bir şey. Ucuz yollu ya da ucuz yönlü bir lojistik hizmet arayışınız varsa hizmet kalitesinden emin olduğunuz, elinizin altında hizmet kalitesini bildiğiniz mutlaka 3-4 tane alternatifiniz olmalı. Bunlarla daha önce sıkıntısız deneyim yaşadığınız alternatifler olarak karşımıza çıkmalı ve bu alternatifler arasında en ucuz olanı tercih etmeniz daha mantıklıcadır. Yalnız sıfırdan bir lojistik hizmet sağlayıcı arayışınıza girdiğinizde direkt en ucuzu hedeflemek ve en ucuzu bulmaya çalışmak emin olun cebinizden çok çok daha fazla para çıkaracaktır. En ucuz aramak tabii ki mal bedelinizle de alakalı bir konu. 100 bin euroluk bir malzemede 50 euro çok ufak bir kalem haline gelirken 1000 euroluk bir malzemede evet 50 euro yüzdesel anlamda büyük anlam ifade etmekte. Ancak 1000 euroluk bir malzeme göndereceğinizde anda bile, göndermeyi planladığınız anda bile mutlaka ve mutlaka hizmet kalitesine emin olduğunuz ve hizmet kalitesini bildiğiniz firmalar arasında en ucuzu tercih etmek her zaman sizin karınıza olacaktır. En ucuzu tercih etme konusunda şöyle bir yanılgı karşımıza çıkmakta.
Teklif alınırken bazı firmalar oluşabilecek tüm masrafları teklifine dahil ederek tek bir rakam sunarken bazı firmalar oluşabilecek masrafları ekstra olarak müşterilerine sunabilmekte. Bu noktada müşteriler dikkatsizce davrandığında düşük olan teklifin aslında yüksek olan teklife göre ekstralarıyla daha pahalı olduğunun farkına varamamakta. Ve daha sonra karşılarına çıkacak bu ekstra masraflar aslında totalde yüksek gibi görünen teklifin çok daha üstüne de çıkmakta. Bu noktada all in dediğimiz kavram içerisinde tüm masrafların dahil olup olmadığını, oluşabilecek ekstra masraflar var ise neler olacağını mutlaka teklifte belirtilmesini ya da size teklif gönderen kişilerden bu masrafların kalem kalem ne olduğunu istemenizi özellikle size tavsiye ediyorum. Bu noktada daha sağlıklı bir karar verme sürecine girebileceksiniz. Altıncı önerim, özellikle müşterinize stok anlamında gönderdiğiniz malzemelerde her zaman en hızlı taşıma yöntemini seçmenize gerek yok. Zaten stok malzemesi orada hali hazırda bulunmakta ve üzerine eklenmekte. Yani müşterinizin o an için çok acil bir malzeme ihtiyacı bulunmamakta. Taşıma türleri deniz yolu, hava yolu, demir yolu ya da karayolu kendi aralarında farklı transit sürelere sahip olmakla birlikte aynı taşıma türü içerisinde de farklı fiyatlarda farklı transit sürelerle teslimatla sağlanabilmekte. Örneğin 1000 dolara kiraladığınız bir konteyner 15 gün transit süreyle giderken 700 dolara kiraladığınız bir konteyner 25 gün transit süreyle daha fazla aktarmayla da gidebilir. Stok yapılan malzemeler için 750 euro ya da 700 dolar, çok özür dilerim, verilen bir ve daha uzun transit süreli bir deniz yolu taşımasının sizin için çok fazla dokunan, sizi çok fazla yaralayan ya da müşterinizi çok fazla bekleten bir hali olmayacaktır. Bu noktada stok malzemelerde en uygunu, stok maliyetinin de oluşabileceğini düşündüğünüz için en uygun zaman anlamında stokların erimemesini sağlayacak şekilde bir tercih yapmak ve bununla birlikte uygun maliyeti yakalamak daha akıllıcı olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu noktada verebileceğim 7. tavsiye, mutlaka ve mutlaka emtia sigortası yaptırın. Ben müşterilerime özellikle şunu söylüyorum. Sigortasız malzeme göndermek ya da ürün göndermek büyük bir fantazi. Birçok ülke, birçok kıta geçilebilen durumlarda çok uzun transit sürelerle verilen hizmetlerde ve sevkiyat türlerinde o malzemenin, o ürünün başına birçok şeyin gelebileceğini asla unutmamak lazım. Uçağın düşebilme ihtimali olduğu kadar bir tırın kaza yapabilme ihtimali ya da bir geminin batabilme ihtimali de mevcut.
Eğer siz getirdiğiniz ya da taşıttığınız ürün için herhangi bir şekilde nakliye emtia sigortası yaptırmazsanız taşıyıcının bu anlamdaki sorumluluğu kadar size ödeme yapılacaktır ve hasarınız taşıyıcının resmi sorumluluğu oranında karşılanacaktır. Bu da her zaman sizin için en akıllıca, en bariz, en basit yöntem olmayacaktır. Özellikle dünya üzerinde de sigorta işlemlerinin uzun sürmesi, bir sigorta firmalarının birçok farklı nedenden dolayı ödemelerde daha düşük noktalara gitmesi ya da daha düşük bedelleri tercih etmesi gibi durumlar da göz önünde bulundurulduğunda nakliye sigortası, nakliye emtia sigortası ve All Risk Clause A dediğimiz sigorta türünü yaptırmanız sizin için tam anlamıyla bir cover, tam anlamıyla bir koruma anlamına gelecektir. Nakliye emtia sigortasını mutlaka yaptırın. Evet, tırlarda semere sigortası mevcut. Ancak semere sigortası malzemenizi birebir karşılamayacağı için ve daha çok tırı koruma amaçlı bir sigorta türü olduğu için sizin isteklerinize ve taleplerinize birebir örtüşmeyecektir. Bir de sigorta yapılırken düşünülen konularda bir hata mevcut. Hata da şurada. Biz nakliye sigortası ya da normal sigorta yaptırırken malın bedeli üzerinden hizmet alacağımızı ve malın bedelini nasıl kurtaracağımızı, nasıl tekrar kendimize döndüreceğimizi düşünüyoruz. Ancak bunun yanındaki alternatif maliyetleri, örneğin malın depolanma maliyeti, malın üretim süreci, o malı yeniden üretmek için başka malların üretim sürecinin ertelenmesi gibi alternatif maliyetleri hiç düşünmüyoruz. O nedenle all risk mümkünse %110 bedelle, navlunu da içine kapsayacak şekilde ve Clause A dediğimiz şekilde sigortanızı mutlaka ve mutlaka yaptırın. Bu noktadaki 8. maddemiz her zaman en büyük ya da en tanınmış firma en iyi hizmeti vermekte değil. Burada müşteriler genellikle piyasada ismen tanınmış, araç ya da ekipman sayısı fazla olan firmaların en iyi hizmet vereceğini düşünmekte ya da en güvenilir firmalar olduğunu düşünmekte. Güvenilirlik anlamında hemfikirim, herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmemekteyim. Ancak en iyi ve en kaliteli hizmet konusunda çoğu zaman çok daha ufak firmalar, ancak bölgesinde ve alanında uzman firmalar çok daha kaliteli hizmet verebilmekte. Bu noktada tercihte iki farklı soru karşımıza çıkmakta. Tercihinizi bu yönde yapmanız ve bu sorular doğrultusunda şekillendirmeniz de size fayda sağlar. Örneğin büyük ve güvenilir bir firmayla çalışırken onun küçük müşterilerinden biri olarak çalışmak mı? Yoksa küçük bir firmanın en büyük müşterilerinden biri olarak çalışmak mı? Küçük firmalar büyüme amaçlı Piyasada bulundukları için kendilerine yeni alanlar, yeni rekabet güçleri ve yeni getiriler yaratmak istedikleri için genellikle kurumsal ve büyük organizasyonlara göre hizmet kalitesini daha ön planda tutarlar. Bu noktada da bu tercih küçük firmalardan yana da belli noktalarda kullanılabilir. Ya da küçük diye hitap ettiğimiz firmalar belli alanlarda çok daha dar alanda hizmet vermeye devam ettiği için o alanda gitgide büyük firmalara göre daha fazla uzmanlaşmış hale gelebilir. Bu tercihi de yaparken bu soruları aklınızdan çıkarmamızı tavsiye ediyorum. Bu noktada verebileceğim 9. tavsiye, finansal gücünüzü kullanın. Özellikle Türkiye'de herkes vadeli çalışma taraftarı. Herkes ödemeyi ne kadar geç yaparsa o kadar karlı olduğunu düşünüyor. Ancak uluslararası lojistik alanında da normal yurt içi lojistik alanında da sektörde eğer peşin çalışırsanız ya da daha kısa vadelerle çalışırsanız satın alma gücünüzün bir o kadar artacağını unutmayın. Vadeli çalışan her firma vade sonunda, hele ki Türkiye gibi kur istikrarının olmadığı ülkelerde ne olacağını bilmediği için kendini koruma amaçlı bir yol ve yöntem sergileyecektir. Ancak siz yükleme esnasında, teslimat esnasında ya da %50 yüklemede %50 teslimat esnasında gibi daha peşin ve daha kısa vadeli ödemeleri hatırlatır şekilde çalışırsanız bununla beraber lojistik hizmet sağlayıcınızdan emin olun ki alacağınız fiyat teklifi daha düşük olacak ve bu peşin parayı kullanma konusunda onu destekler ve onu yönlendirirseniz onun üzerindeki güç ve etkiniz de çok daha yüksek olacaktır. O nedenle eğer imkanınız varsa, eğer kasanızda yeteri kadar bakiye varsa bir malzemenin taşınması açısından lojistik hizmet sağlayıcınızdan alacağınız hizmeti vadeli yerine peşin almanız size vade esnasındaki görünmeyen faiz yükünden kurtaracak ve piyasaya göre daha uygun rakamlarla taşıma hizmeti almanızı sağlayacaktır. Bu noktada dış ticaret personellerine ve profesyonellerine vermek istediğim son öneri, son tavsiye, konjektürü yakından takip etmeniz. Buradan kastım ne? Şöyle bir örnekle gidebiliriz isterseniz. Siz düzenli ithalat yapan bir firmasınız ve üretiminiz yaptığınız ithalatlara bağlı olarak şekillenmekte. Biraz önceki örnekte ve maddede belirttiğim gibi Türkiye'de kur istikrarı olmayan bir piyasa döneminde yaşıyoruz. Kur birden aniden aşırı yükseldiğinde genellikle ithalatçılar kurun düşmesini bekleme amaçlı ya da maliyet muhasebesini düzeltme amaçlı ithalatlarını durdururlar. İhracatta kurun yükselmesiyle beraber doğru orantılı olarak daha fazla artacaktır. İhracatın artması birçok aracın Türkiye'den çıkması ama ithalatın azalması nedeniyle bu araçların gittikleri bölgelerde boş olarak kalması anlamına gelir. İşte böyle durumlarda, böyle konjektürel günlerde yapacağınız ithalatlarda Özellikle lojistik servis sağlayıcınızda gerçekleştireceğiniz pazarlama gücü, elinizde bulunan pazarlama gücü çok daha artacaktır. Standart oluşabilen navlunlardan çok daha düşük navlunlar üzerinden bu hizmetleri alabileceğiniz için böyle durumları takip etmeniz, eğer mümkünse nakliye bedelini ya da lojistik hizmet bedelini düşürebilmek adına böyle dönemlerde daha fazla ithalatınızı gerçekleştirmeniz tavsiye niteliğinde olarak benim sunabileceğim bir konu. Bahsettiğim maddelerden eminim ki birçok lojistik profesyonel zaten haberi var ve zaten bu maddelerin birçoğunu uygulamakta. Ancak ben gerçekleştirdiğim ve oluşturduğum videolarda genellikle bu sektöre yeni giren ya da sektöre yeni girecek arkadaşlara hitaben onlara bir yol gösterici olarak bunları anlatmak istiyorum. Siz anlattığım maddelerden çok daha fazlasını gerçekleştirebilir, çok daha fazlasını bu maddelere ekleyebilirsiniz. Dilerseniz bu maddeleri eklemek istediğiniz herhangi bir şey olduğunda, herhangi bir konu olduğunda yorumlar kısmından lütfen bize yazın ve ulaşın. Umarım anlattığım bu maddeler bir nevi de olsa dış ticaret profesyonellerine yol gösterici, onların lojistikle ilgili kafalarında oluşabilecek bazı soruları giderici nitelikte olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.